Evet. Gelelim mumların görüntüsüne ve mumların çizimine. Şimdi bir mumu yaratmak için, bir mum grafiği yaratmak için bir takım bilgilere ihtiyacımız var. Şimdi bunlar nedir? En azından dört tane şeye ihtiyacımız var. Kolaylık olsun diye bunu gün olarak tanımlayalım. Günlük bir mum çiziyoruz diye düşünelim. Yani bu on beş dakikalık da olabilir, otuz dakikalık da olabilir, bir saatlik de olabilir, ayrı mesele. Açılış fiyatı. Senet veya alışveriş nerede yapıyorsak, bu emtia piyasası da olabilir, forex de olabilir, endeks olabilir. Yani oradaki günün veya alışverişin başladığı anda gerçekleşen ilk alışveriş fiyatı. Birisi aldı, birisi sattı. Açılış fiyatı bu. Orada bir fiyat tescil etti. İkincisi en yüksek fiyat seviyesi. Gün olarak çiziyorsak mumu, alışverişin yapıldığı o nesnenin, senedin, paritenin neyse o gün içinde gördüğü, değdiği en yüksek nokta, fiyat seviyesi. En yüksek, en yüksek değer, en yüksek fiyat seviyesi. En düşük fiyat seviyesi nedir? Üçüncü elde ettirmemiz gereken değer. Bu da tıpkı çubuk grafiklerinden de aşinasınızdır zaten, biliyorsunuz. Alışverişin gerçekleştiği o nesne, senet, forex piyasalarında pariteler, endeks, bu tür işlemlerin yapıldığı yerde, alışverişinizin yapıldığı yerde gün içinde görülen en düşük fiyat seviyesi. Yani kapanış fiyatı ne? Günün sonunda, gün olarak baktığımız için mumu gün olarak çizdirmeye çalışıyoruz ya. Günün sonunda o alışveriş yapılan yerdeki nesnenin, hissenin, for, e, forex piyasalarındaki paritelerin veya endeksin veya V O B'un neyse kapanış fiyatı. En son alışverişin gerçekleştiği fiyat seviyesi. Ha, bir örnek verelim. Açılış fiyatını gösteriyoruz bir kutu içinde. Diyelim ki öyle bir seviyeden, fiyat seviyesinden işlem başladı. Gün içinde ne yapmış? Aşağıda gelmiş, yukarıya da gitmiş. En düşük değeri biliyoruz. Mavi dörtgen içinde gösteriyorum. En düşük değer oraya değmiş. Gene mavi dörtgen içinde gösterdiğim grafiğin en üst seviyesinde en yüksek değer var. Oraya kadar da gitmiş. Günü kapanış fiyatı mor dikdörtgenle gösterilen o seviyede kapatmış. Şimdi kapanış fiyatı ile açılış fiyatı arasındaki fiyat farkı oluştuğundan dolayı buraya bir dörtgen çiziyoruz. Buna ana gövde diyoruz. Yani görünüşte, grafikte kapanış fiyatı açılış fiyatının üstünde olduğu için beyaz bir gövde ediliyor. İçi boş.
O gövdenin üstünde bir çizgi var, altında bir çizgi var. Alt taraftakine alt gölge, üst taraftakine de üst gölge diyoruz. Şimdi o mumun bir örnek. Mesela ne yapmış o bir, bir gün boyunca? Açılış fiyatından başlamış kırmızı çizgiler. Kırmızı çizgileri takip ediyoruz. Önce bir yukarı gitmiş, sonra açılış fiyatının altına gitmiş. Orada bir üçlü dip yapmış. Oradan kalkmış, yukarılara kadar gitmiş. En tepeye erişmiş. Bir inmiş, bir çıkmış. Sonra destek çizgisi, destek seviyesi yani dip noktasının altına çakılmış. Bakın orada bir ikili tepe yapmış. İkili zirve diyebiliriz. Sonra aşağı iniyor, bir tutunmaya çalışıyor. Arkasından bir daha aşağı yuvarlanıyor. Orada bir W şeklinde üçlü bir dip yapıyor. Belki de Tobo diyelim. Değil mi? Tobo'ya çok benziyor. Bence Tobo da benziyor diyeyim hadi. Oradan tekrar kalkıyor. Gene yukarıya gidiyor ve kapanış, kapanışı gerçekleştiriyor. Mor nokta. Mavi noktalar en yüksek ve en düşük erişilen fiyat seviyeleri. Kırmızı açılış nokta. Kırmızı nokta oradaki açılışı temsil eden fiyat seviyesi. Morla gösterdiğimiz nokta da kapanışın gerçekleştiği fiyat seviyesi. O hayali bir grafik idi. Şimdi bir tane daha hayali grafik çiziyoruz. Gördüğünüz gibi bu sefer açılış fiyatı yukarıda, kapanış fiyatı açılış fiyatının altında bir yerde gerçekleşiyor. Görüntü aynı. Ama bir tek fark var. Kapanış açılışın altında. Ha, ne olacak? Gövde siyah renkli olacak. İçi dolu olacak. Gene o gövdeyi ana gövde diyoruz. Alt taraftaki uzantılara, çizgilere alt gölge, en üst taraftaki gö- ana gövdenin üstündeki çizgiye de üst gölge diyoruz. Her gövdenin bir, her gövdede değil mi? Bir gölge mutlaka vardır. Bunda iki tane olmuş. Bir üstte bir altta. İnsanlarda da gö- gövdelerin mutlaka güneş çıktığı zaman veya bir ışık geldiği zaman bir gölgesi mutlaka olur. Öyle düşünün. Ha, bunu açılış, açarsak gün içinde ne yapmış? Kırmızı noktayla gör-, görülen fiyat seviyesine itibaren aşağıya inmiş. Orada bir tutunmaya çalışmış. Oradan paldır küldür gitmiş. Günün en düşük değerine inmiş. Sol tarafta bir dip, günün en düşük değerinde bir dip. Bir kalkmış inmiş. Sağ tarafta bir dip yapmış. Tobo. Oradan yukarıya olduğu gibi Tatep'e gidiyor. Orada mavi noktayla gösterdiğimiz en üst değere erişiyor. Arkasından bir iniyor, bir çıkıyor. Sonra bir daha düşüyor. İkili zirveyi gerçekleştiriyor. Klasik metotlara göre, teknik analiz metoduna göre diyebiliriz ki ikili zirve oluşuyor. Oradan gene aşağıya. Bir W alt tarafta grafiğin sağına doğru.
Tekrar yukarıya. Yukarıya gittiği zaman bir tepe, dip, bir daha yükseliyor. Açılış fiyatına yakın bir yere geliyor. Buradan tekrar düşüyor. Sağ tarafa doğru bir hamle daha yapıyor yukarı yönde. Tutmuyor. İki tane dip noktasından bir çizgi çekerseniz hayali, bu bir omuz baş omuz zirvesine dönüşüyor. Oradan aşağıya doğru yuvarlanıyor. Mor noktayla, bu kareyle gösterdiğimiz seviyede de kapanıyor. Gördüğünüz gibi bir tek mum esasında değişik bir şekilde gerçekleşebiliyor gün içinde. İçi boş veya dolu olan dikdörtgen şeklindeki görüntünün ismine ne diyoruz? Gövde diyoruz. Bazı kitaplarda gerçek gövde de denilebilir. Gövdenin üst veya alt tarafında çoğu zaman ince çizgiler halinde gösterilen ve alışverişin yapıldığı zaman periyodu içinde en yüksek ve en düşük değerleri gösteren çizgiler oluşur. Bunlara da gölgeler veya bazı kitaplarda da kuyruk, yani gövdenin kuyruğu şeklinde tanımlamalar yapılmakta. Gövdenin üstündeki çizginin ucu gün içinde görülen en yüksek değer. Zaten grafikte gösterdim. Gövdenin altındaki çizginin uç noktası da gün içinde bir lot bile olsa, mesela bizim piyasamızdaki gibi, orada görülen en düşük fiyat seviyesini tanımlamakta. Senet veya alışverişin yapıldığı nesne neyse, bu forex dediğimiz gibi forex olur, endeks olur, V O P olur. O anki zaman dilimi içinde eğer kapanış fiyatı senedin veya o nesnenin açılış fiyatından daha yüksek bir seviyede gerçekleşiyorsa, yani fiyat olarak daha üstteyse, o zaman o çizdiğimiz gövde beyaz bir gövde olur. Yani o dikdörtgenin içi boştur. Ne anlama geliyor? Genelde yükseliş piyasasını veya yükselişi gösteren bir mumdur. Tam tersine senetin o süre zarfında veya endeksin o tayin ettiğimiz süre zarfında kapanış fiyatı açılış fiyatının altında bir yerde gerçekleşiyorsa, fiyat olarak daha düşük bir yerdeyse, o zaman gövdenin içini düşüşü temsilen siyah yapıyoruz. Yani gövdenin içi dolu oluyor. Ha, bu siyah beyaz renkler değişebilir. Ekranda daha iyi görmek için ne bileyim e, yukarı çıkış için belki kırmızı e, kullanırsınız veya mavi kullanırsınız, içi dolu. Aşağı düşüş için kırmızı kullanırsınız. Değişik renkler kullanabilirsiniz. Ama siyah beyaz daha beyaz bir zemin üzerinde daha e, tok bir görüntü yaratıyor. Yani tercihe bağlı.
İçi boş olan gövdeler, bir kere daha tekrarlayayım, kapanışın açılış fiyatından daha yüksek oluşu dolayısıyla alımı gösterir. Yani yükselen bir piyasa. Alıcılar fazla, yukarıya doğru itiyor fiyatı. İçi dolu, içi dolu olan, yani siyah olan gövdeler ise kapanış fiyatının açılış fiyatının altında bir seviyede gerçekleştiğini göstermektedir. E bu da nedir? Arz fazla, yani satıcı fazla, alıcıyı yeniyor, daha aşağı fiyatlara satmaya razı. Alıcı yeteri kadar güç gösterisinde bulunmadığı için fiyatlar aşağı yönde kapanıyor. İkisi arasındaki farkları, grafikler arasındaki farkları göstermek için iki tane grafik gösteriyorum, size sunuyorum. Bu gördüğünüz çubuk grafiği, bildiğimiz çubuk grafiği. Günün en düşük, en yüksek fiyatlarını gösteriyoruz. Çubuğun en alt noktası en düşük fiyat. Çubuğun, herhangi bir çubuğun en üst noktası o günkü en yüksek fiyat. Eğer günlük bir grafikse bu. Sağ tarafa doğru ufak bir yatay çizgi var. O da kapanış fiyatı. Yani sol tarafta da belki noktalar var, çizgiler var. Onlar da isterseniz o günkü ağırlıklı ortalama filan gibi bazı değerleri de oraya attırabilirsiniz. Bir sonraki grafik, bir sonraki grafik mum grafikleri. Burada da gördüğünüz gibi aynı görüntüyü mumlarla ifade ettiğimiz zaman ekran nasıl dolu dolu gözüküyor, onu da fark etmeniz için buraya koyduk. Teknik hatadan dolayı özür dilerken şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.